Nevzat. Buyurun komutanım. Bizim Behçet'in kulübe ne durumda? Hazırlarız komutanım. Ne zaman lazım? İyi. Bir iki saat oradayım. Bir de misafirimiz var. Tamamdır komutanım. Ben hemen geçiyorum oraya. Nevzat'ı aç oğlum. Buyurun komutanım. Alo Nevzat. Şimdi ne işin varsa bırakıyorsun. Sana bir taksi plakası yolluyorum. Onun bulmamız lazım tamam Ne haber Ozan? İyidir. Oteldeyim. Otelde mi? Taksiciyi buldum. Uzana Grand Tom diye bir yer bırakmış. Selamün aleyküm kardeş. Buyurun beyefendi. Ben Ozan Şamber'e bakmıştım. Kaç da kalıyor acaba? Niçin aramıştınız? Kendisine bir paket getirdim. İlhan Türel yolladı beni. Söylerseniz anlayacaktır. Bir saniye izninizle. Ozan Bey merhabalar. Size İlhan Türel'den bir paket getirdiğini söyleyen beyefendi var ama... Anladım. 16. kat 1602 nolu oda. Eyvallah. ne senin kardeş? Okan abi. Okan kardeş. Sen de bu kapıyı açan zımbırtılardan var mı? Var abi. Peki bana verecek misin? Güzel. Bu arada sen bir şey görmedin değil mi kardeş? Görmedim abi. Güzel. Kolay gelsin. Ben de seni arayacaktım aslında. Bak anlaşabiliriz. Bilmediğin çok şey var. Ben Mahur'a asla zarar vermem. Onun kılına bile zarar gelsin istemem. Mecbur kaldım anlasana. Savaş yüzünden. Beni de tehdit etti gerçekten. O zaman ben sana neden kardeş demiyorum biliyor musun? Elden kardeş olur. Hemşerden kardeş olur. Yedi yabancıdan bile kardeş olur. Ama hainden olmaz. Sen üstüne başına bir şey giy hele. Çıkıyoruz. Ya Maraşlı bir cevap ver. Nereye götürüyorsun beni? Çok konuşuyorsun. Konuştukça benim güvenimi kaybediyorsun. Haberin olsun.